Arkadaşlar herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Dupnisa Mağarası'ndan geri dönüşe geçmiştik. Geri dönüşe geçerken burada bir köprü var. Köprünün sağ tarafında oturmak için banklar bulunuyor. Yerden de su akıyor arkadaşlar. Dere bulunuyor. Oraya da şimdi sizlere göstereceğiz. İnsanlar oturuyor. Orada banklar var, salıncaklar var. Bir de köprünün bu tarafında da ördekler falan var. Şimdi Serkan abim diyor ki buranın diyor bir
<clears throat> Evet.
macerası mı var diyor, anısı mı var?
Anısı macerası değil de geçen gün işte önceki günlerde YouTube'dan izliyordum. Şimdi vatandaş Dupnisa Mağarası'ndan geliyor. Dupnisa Mağarası'ndan geliyor. O zaman tabii şu yapı yok orada. O şu arayı gösterebilirsin Ferhat'cığım.
Şu.
O yapı yok orada. Arabayla geliyorlar şuraya, şuraya geliyorlar. Bakıyorlar ki abi köprü yıkılmış diyor. Ne yapacağız diyor. Nasıl geçeceğiz karşıya diyor. Tabii burayı görmüyorlar.
Burayı görmüyorlar.
Burayı görmüyorlar. Şuraya kadar geliyor. Tabii muhtemelen alkollü de olabilirler. Bilmiyorum tam. Ne yapacağız falan diyor ki işte derenin içine diyor taş atalım diyor. Arabayı o şekilde karşıya geçirelim diyor. Tabii taş atıyorlar falan bilmem ne yapıyorlar. Yılan görüyorlar burada falan. Taşları atıyorlar, geçmeye çalışıyor, geçemiyorlar. Ulan ne yapacağız ne yapacağız diyor. Birisi dönüyor bakıyor. Aa diyor, yan tarafta köprü varmış ya diyor. <laughs> Muhtemelen alkollü bunlar.
Büyük, büyük ihtimalle.
<laughs> Sonra tabii diyor, geri dönüyorlar, buradan devam ediyorlar.
<laughs>
Bu şekilde.
Abi baksana şu köprü görünmeyecek gibi değil ki ya.
Ya işte yani. <laughs> Evet, burada da çay içmeye yerler var. Çok güzel böyle doğayla iç içe zaten.
Ne? Gözleme, köfte, sucuk.
Tabii tabii aynen. Gözleme, köfte, sucuk.
Hoş geldiniz.
Güzel bir yer burası. Şimdi biz de burada bir çayımızı içelim. Olur değil mi?
İçelim. Ayaklarımızı suya sokalım. Oturalım.
Aynen. Aynen öyle.
Buradan nakit geçer. Nakit.
Var var.
Adama ne vereceğiz?
Evet, şöyle karşıya geçelim. Bakalım.
Burada ayaklarımızı sokarız biraz da. Burada köprü var.
Evet, oraya ayaklarınızı da sokarsınız. Bak burada olabilir. Evet, şuradan köprüden karşıya geçelim.
Köprünün baş.
Bak yukarıya kamp kurmuşlar. Ferhat, bak yukarıda çekebilirsin. Yukarıya da kamp kurmuşlar.
Abi bakar mısın içeceklere nasıl yapmışlar?
Evet.
Serkan abi.
Efendim?
Bakar mısın? Soğuk içecekler orada. Suyun içine bırakmışlar.
Aa evet evet evet. Soğuk içecek kısımları burası.
Bak kasanın içerisinde soğuk içecekler var.
Evet. Hamak var burada.
Hemen hamamımız.
Çok güzel.
Yukarıda da çadır kurmuşlar.
Evet. Burada da hamamımız var. Evet burada.
Oo, orada masa falan da var büyük ihtimalle.
Tabii aynen.
Çadırın yanında masa kurmuş.
Yukarıda kamp var. Kamp kurmuş vatandaşlarımız. Evet şurada.
Arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman tabii ne yapacaksınız? Hava sıcak. Yani çay içerseniz hararetinizi alabilir. Biz çay söyledik. Ama soğuk içecek istediğiniz zaman zaten akarsu soğuk.
Evet buz da var içinde.
Burada buz da var. Bakın arkadaşlar gazoz, soğuk suyumuz var. Teneke içeceklerimiz orada.
Evet. Kutu içecekler de var.
Şimdi ayaklarımızı suya sokup çayımızı yudumlayacağız ve bu anda ölümsüzleştireceğiz.
Orman yürüyüşüne gidiyorlar herhalde.
Evet.
Evet, orman yürüyüşü de yaparız.
Doğa yürüyüşü yapıyorlar.
Outdoor diyoruz, trekking diyoruz.
Tabii. Güzel. Evet, şimdi ayaklarımızı çıkartıyoruz arkadaşlar. Siz o tarafa oturun.
Hemen çıkartıyoruz. Tamam.
Ben bu tarafa. Çünkü ben önceki yıllarda burada geldim. Ayağımı yılan geliyordu burada. Ben ondan sonra ayağımı çıkarmam bir daha.
Tamam.
Siz çıkarın. Abi teşekkür ederiz.
Eline sağlık. Hararetimizi alsın.
Evet arkadaşlar.
Avcı Şevko uyumsuz diyor.
Kim?
Avcı Şevko uyumsuz diyor. Ferhat çorapları da çıkartıyorum.
Evet, ayaklarınızı da şey yapın. Paçalarınızı falan. Sen ver bana Ferhat. Veya istersen.
Ferhat bu anda ölümsüzleştiririz. Şunu dur, şunu çekeyim de. Şunları koyayım şöyle kenara.
Aynen öyle. Şimdi girin içine suyun.
Sen de gel Ferhat istiyorsan. Ormandayız. Elimizde çay, ayaklarımız soğuk suda. Serkan abimle birlikte.
Sigaramızı içiyoruz.
Serkan abim sigarasını yaktı, çayını yudumluyor. Fazla bir şeye gerek yok mutlu olmak için. Yetiyor.
Hadi. <laughs> Mami. Bizi de çek. Kardeşim. Evet, şu an doğal güzelliklerin içerisinde Ferhat kardeşimle birlikte salıncakta sallanıyoruz. Salı sal.
Ferhat'ın sesi çıkıyor ya.
Çok mutlu.
Hoş gidiyor ya.
Çok mutlu.
Siz az önce şarkı söylüyordunuz.
Tanımadın mı beni, ben Ali'yim Ali'yim, ben Ali'yim Ali'yim. 7 seneden beri ki sana sevdaliyim, da yar sana sevdaliyim. 7 seneden beri yar sana sevdaliyim. Karadeniz'de olunca böyle kemençe müziklerine hastayız.
Ferhat'ın yüzü maşallah hep ya. Allah hayırlısı. Böyle gezersek bence daha iyi gider.
Az daha şöyle geri yaslan. 1, 2, 3. İnşallah kopmaz da lop diye suyun içine düşmeyiz. Korkma lan. Çocukluğumuzu yaşayamamışız. Vallahi. Ağrı'da bunları göremeyeceğim. Üzülüyorum. Yoruluyor insan ayakları. Şuraya vurmasın diye şey yapıyoruz ama vuruyor, ayaklarımız vuruyor. Evet Muhammed kardeşim. Bugünkü yolculuğumuzun, seyahatimizin şu an sonuna gelmek bulunmaktayız. Bizi izleyenlere, dinleyenlere çok teşekkür ederiz. Evet.
Herkese sevgiler ve saygılar.
Evet. Herkese sevgilerimizi, kucak dolusu saygılarımızı sunuyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.
Kaydı aldım söyle. Ferhat kayıtlar mıyız?
Kayıttayız.
Ferhat ne yaptın böyle, uçurdun bizi ya. Diyor uçacaksın uçacaksın, havalara uçacaksın. Havalara uçurdun bizi Ferhat.
Evet, bugün gerçekten harika bir gün geçirdi.
Bu videonun oluşmasında emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Herkesin eline sağlık, ayaklarına sağlık. Serkan abi, Ferhat kardeşim çok teşekkür ederim sizlere.
Evet kardeşim. Biz teşekkür ederiz. Ne demek kardeşim? Her zaman.
Rica ederiz.
Her zaman bekleriz sizi. Doğa yürüyüşü, kamp, kamping ne derseniz artık adını.
Diğer videolarda inşallah tekrardan buluşmak dileğiyle. Güzel güzel içerikler üretmek dileğiyle. Biraz sonra sen mi yiyeceksin Ferhat? Herkese iyi seyirler. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Görüşmek üzere.